Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Artık veri analizi eğitimimizin de sonlarına doğru yaklaştık arkadaşlar. Son bir konumuz kaldı. Bu konuyu da elimden geldiğince sizlere yavaşça anlatmaya çalışacağım. Önemli bir konu regresyon modellemesi nedir? Daha doğrusu regresyon nedir? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Hem veri analizi içerisinde kullanılan hem de ilerleyen süreçlerde öğreneceğimiz makine öğrenmesi için hayati bir öneme sahip olan regresyon yapısını sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Peki nedir bu regresyon yapısı? Şimdi daha önce sizlere bir korelasyon dediğimiz bir kavramdan bahsetmiştik. Korelasyon kavramı bizim için neden önemliydi? İki değişken arasında herhangi bir ilişki var mı yok mu? Var ise de bu ilişkinin yönü, yani doğrusal veya ters de diyebiliriz, pozitif veya negatif de diyebiliriz. Yönü nedir veya bu ilişkinin kuvveti nedir? Bununla ilgili bilgi sahibi olmuştuk. Peki bu ilişki yapısını daha çok açıklamak istersek işte bu noktada regresyon dediğimiz bir yapı devreye giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Acelemiz yok. Sindire sindire, öğrene öğrene ilerlemeye devam edeceğiz. Peki. Şimdi adım adım ilerleyelim istiyorsanız. Regresyon konusunu biraz daha böyle açalım. Şimdi doğrusallık nedir isimli bir videom vardı arkadaşlar. O doğrusallık nedir isimli videomu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Hatta unuttuysanız bile tekrardan izlemeye çalışın ki e, regresyon konusu içinde önemli bir konulardan bir tanesidir o doğrusallık yapısı. Şimdi biz doğrusallığı tespit ederken ne yapmıştık arkadaşlar? Bir analitik geometri üzerinden ilerleyip bir fonksiyon elde etmiştik. O fonksiyon nasıl bir fonksiyondu arkadaşlar? Hatta hatırlayalım. Y eşittir b artı mx şeklinde bir fonksiyon yapısıydı. Buradaki y bizim için bağımlı değişkenimizdi. Şöyle bağımlı değişkenimiz. X bizim için bağımsız değişkenimiz. Şöyle yazalım. Bağımsız değişkenimiz. M bizim için neydi arkadaşlar? Eğim katsayısı. Eğim katsayısı. B ise bizim için neydi? Bir sabit katsayıydı arkadaşlar. Peki. Bu bir doğrusal bir fonksiyon. Altını tekrar çizelim. Doğrusal Doğrusal bir fonksiyon. Peki bu doğrusal bir fonksiyonu bir tahmin modeline nasıl dönüştürebiliriz? Aslında çok basit bir şekilde arkadaşlar bir hata terimi ekleyeceğiz buna. Yani diyeceğiz ki y eşittir b artı mx artı epsilon dediğimiz bir hata terimi. Bu epsilon, şöyle hata terimi yazalım arkadaşlar. Hata terimi yazalım. Bu epsilon amacı şu aslında. Biz bir e, fonksiyon üzerinden tahminleme yapmak istiyoruz. Eğer gerçek bizim bilmediğimiz, öngörmek istediğimiz gerçek yapının fonksiyonu bu ise, yani epsilon hariç olan doğrusal yapı ise, eğer biz bir tahmin yaptığımızda yaptığımız tahmin ve gerçek model arasında yaptığımız hatalara biz epsilon veya bazı kaynaklarda u olarak da gösterilebilir. Genel itibariyle hata terimi dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Amacımız o. Gerçekte bir fonksiyon var. Biz bu fonksiyonu bilmiyoruz ama e, bu fonksiyona yakın olduğunu düşünüyoruz. Bunun neden bu şekilde düşündüğümüzü de ilerleyen süreçlerde anlayacağız arkadaşlar. Bu doğru olan fonksiyonu, yani gerçekte olan fonksiyonel yapıyı tahmin etmek istediğimizde biz bir tahmin ortaya çıkartıyoruz ve bu gerçekle bizim tahminimiz arasında da bir fark ortaya çıkıyor ve bu fark da bizim aslında hata terimi dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Şimdi bunu artık daha genel itibariyle göstermek gerekirse, hatta şöyle aşağıya doğru inelim. Genel gösterimi de şu şekilde olacak arkadaşlar. Y yine bizim için bağımlı değişken olarak gösterdiğimiz değer eşittir beta sıfır. Beta sıfır bizim sabit katsayımız. Bazı kaynaklarda alfa olarak da geçebilir ama biz genellikle beta sıfır olarak kullanmayı tercih edeceğiz arkadaşlar. Artı diyelim. İkinci kısmımız neydi? M dediğimiz değer. Bu M eğim katsayısı arkadaşlar. Buna da beta bir ismini vereceğiz. Daha sonra yanına bizim bağımsız değişkenimiz olan x değeri, daha sonra da hata terimi dediğimiz epsilon değeri. Bu bir regresyon tahmin modelidir arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bu bir doğrusal regresyondur. Şöyle yazalım. Doğrusal regresyondur.
Neden doğrusal? Çünkü aslında ana mantığı doğrusal bir fonksiyon üzerinden ilerleyebildiğimiz için bunu söylüyorum. Bunu neden söyledim? İlerleyen süreçlerde özellikle makine öğrenmesi kısmında regresyonun doğrusal olmayan türleri üzerinde de yoğunlaşacağız arkadaşlar. Yani bizim elimizdeki veri seti bir doğru mu çiziyor veya başka bir şekilde mi, mesela bir eğri üzerinden mi ilerliyor? Bunun üzerine biz doğrusal veya doğrusal olmayan regresyon modelleri konusunu kullanmaya çalışacağız. Çok teknik bir konu olduğu için biz en basit yapısıyla başlayacağız ve veri analizi kısmında da sadece doğrusal regresyon modelini sizlere anlatmaya çalışacağım. Makine öğrenmesi kısmına geçtiğimizde de farklı regresyon modellerini sizlere yine anlatmaya çalışacağım. Ama önemli olan en basit mantığını kavrayabilmek. Bunun için ise aceleci olmayın. Ee, konuyu bir anlatalım. Teorik anlamda da bir anlatalım. Daha sonra uygulama yaptığımızda da çok daha net bir şekilde e, göreceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Peki yeni bir şöyle sayfa açalım. Aşağı doğru kaydırma yapmayalım. Şimdi bir korelasyon yapısı çizdiğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle geldik. Bir x değişkeninden bahsediyorduk. Bir de y değişkeni, bağımlı ve bağımsız. Her x değişkenine karşılık bir y değişkenine değer atıyorduk ve biz bunları aslında bir saçılım diyagramı üzerinde gösterdiğimizde bunların her biri aslında bir nokta yapısı içerisinde gösterim yapabiliyorduk. Bu ne demekti aslında? Bu noktanın buradaki değeri x, yani örneğin x bir değeri aldığında y iki değerini alıyor. Mesela bire ikilik gibi bir fonksiyon düşünebilirsiniz. Böyle bir değer alıyor. İşte bu nokta yapıları arkadaşlar bizlere korelasyon yapısının varlığını, yokluğunu veya doğrusallığı hakkında da bilgi veriyor. Biz ne dedik aslında? Doğrusal bir yapı üzerinden ilerleyeceğiz. Peki bu noktaların içerisinden eğer doğrusal bir yapı ise böyle bir doğru bir çizginin geçtiğini varsayalım ki buna da artık arkadaşlar regresyon doğrusu ismini vereceğiz. Şöyle yazalım. Regresyon doğrusu, şöyle regresyon doğrusu ismini vereceğiz. Bizim amacımız aslında tam olarak şu. Bu doğruyu ne kadar yakın tahmin edebiliriz? Amacımız bu. Doğrusal bir yapıda çalışıyor isek bu regresyon doğrusunu en yakın veya en minimize hatayla nasıl tespit edebiliriz? Bununla ilgili işlem yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Biliyorsunuz matematikte veya geometride her doğrunun bir fonksiyonu vardır. Bizim amacımız neydi aslında? O doğrusallık konusunu işlediğimizde yapımız neydi? Doğrusal bir fonksiyon yapısı aslında şuranın olduğunu söylemiştik. Yani nereden geliyor aslında? Y eşittir B, beta artı mx şeklinde başlayan sürecimiz. O zaman bu doğrunun fonksiyonunu yazmak istersem aslında şu şekilde yazabilirim. Beta sıfır artı beta bir x. Bu aslında regresyon doğrusu dediğimiz doğrunun fonksiyonu arkadaşlar. Peki amacımız ne? Bu doğruya en yakın tahmin modelini oluşturabilmek elimizdeki veri seti ile arkadaşlar. Peki bu nasıl gerçekleştiriliyor aslında? Şöyle düşünebilirsiniz. Şurada, hatta şurayı bir silelim. Daha net bir şekilde görebiliriz. Şöyle. Noktaları biraz daha yukarı doğru alalım. Örneğin elimizde şöyle noktalar var arkadaşlar. Şöyle geldi. Şöyle noktalar var. Evet, doğrusal bir ilişkiden bahsedebiliriz. Ee, görünüyordu zaten doğrusal bir ilişki ama amacımız bağımsız değişken ve bağımlı değişken arasındaki ilişkinin ne kadarlık bir açıklama gücü olması veya bağımlı değişken tarafından ne kadarlık bir açıklama e, ortaya çıkıyor. Bunu gösterebilmek arkadaşlar. Bu doğru dediğimiz şu anda hayali bir doğru çizdik. İşte bizim bu model üzerinde hani fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Fonksiyonumuz bu. Bir de buna hata terimi eklediğimizde aslında bir tahmin modeli ortaya çıkıyordu. İşte bu hata terimi yapısı ise bizim tahmin etmeye çalıştığımız yapının bu her nokta için şurada görmüş olduğunuz hatalar, yani noktanın doğruya olan uzaklığını ölçmeye çalışacağız ve bunu nasıl minimize ederek tahmin etmeye çalışacağız. Amacımız bu arkadaşlar. Yani daha net bir şekilde nasıl anlatılır bilmiyorum ama bu doğruya mi-, minimum hata ile tahmin edebilmek. Yapımız bu arkadaşlar. Yani bunu neden yapmaya çalışıyoruz biliyor musunuz? Elimizde örnek, örnek veriyorum. Elimizde bir seri var. Bu seride arkadaşlar diyelim ki işte on yıllık bir seri var elimizde. on yıllık serinin grafiğe döküldüğünde böyle bir doğrusal ilişkiden bahsedebildiğimizi görebiliyoruz. Ama bunun daha ilerisini görebilmek adına bizim bu doğruyu en yakın veya en küçük hatayla nasıl tahmin edebiliriz? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz aslında. Evet, e, havada kalmış olabilir bazı şeyler ama konu ilerledikçe daha net bir şekilde anlaşılacaktır arkadaşlar. İşte bu her noktanın bu fonksiyona olan uzaklık yapısına biz hata terimi ismini veriyoruz arkadaşlar. Bizim amacımız minimum hata ile bu beta sıfır ve beta bir dediğimiz yapı var ya, işte bunları tahmin etmek. Beta sıfır ve beta biri tahmin etmek. Çünkü niye? Elimizde y değişkeni hakkında bilgi var. X değişkeni hakkında da bilgi var. Amacımız buradaki beta sıfır ve beta biri minimum hata ile tahmin edebilmek için yapacağımız işlemler arkadaşlar. Şimdi e, bir örnek verelim mesela. Ne diyebiliriz? E, sigara içmek ölüm riskini arttırıyor gibi mesela. İşte e, sigara içenlerin e, ne, mesela ne kadar uzun sigara içtiği ile ilgili bilgileri toplayabilirsiniz. E, veya işte cinsiyet diyebilirsiniz. Mesela cinsiyete göre bir farklılık var mı? Buna bakabilirsiniz. E, daha net bir şekilde en bilinen örnekten gidelim. Mesela havalar ısınınca dondurma satışları artar mı? Hani e, dersiniz ki işte y değişkeni bağımlı değişken, x değişkeni bağımsız değişken. E, ne dedik? Dondurma satışı. Şöyle yazalım. Dondurma satışı ve hava sıcaklığı. Amacımız ne? Ortaya atılan iddia, e, havalar ısındıkça dondurma satışları artıyor diye bir iddiada bulunuyoruz. Burada bağımlı ve bağımsız değişken ayrımını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bağımsız değişkenimiz nedir? Havanın sıcaklığı. Havanın sıcaklığı arttıkça buna bağlı olarak dondurma satışlarında arttığı ile ilgili bir tez var ortada. İşte bu durumda her gün diyelim veya işte hangi zaman diliminde fark etmez, bir hava sıcaklığı ölçümü yapıyorsunuz ve mesela günlük diyelim, işte günlük ortalama hava sıcaklığını ölçtünüz ve ona karşılık günde kaç tane dondurma sattığınızı yazdınız. Şimdi bu iki veriyi korelasyon anlamında incelemek istersek aralarında bir ilişki, doğrusal bir ilişki olduğunu görebiliriz. Deriz ki havalar ısındıkça dondurma satışları artıyor. Okey, bekledi, beklenilen bir şey bu ve beklediğimiz bir şey. Ama daha derinlemesine bir analiz yapmak istersek mesela hava derecesi bir derece arttığında, bir derece arttığında veya azaldığında dondurma satışları kaç birim değişir? Kaç birim değişir? Bunun gibi. İlişkiyi biliyoruz ama bu ilişkinin ne kadarlık bir açıklama yapısına sahip olup olmadığı hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsak işte bu noktada regresyon dediğimiz yapıdan faydalanmamız gerekiyor. Korelasyon sadece ilişkiyi gösterir. Bize şunu söyler. Evet, hava sıcaklığı ve dondurma satışları arasında doğrusal bir ilişki var. Havalar ısındıkça dondurma satışları artar. Ama bir derecelik bir farkla hava sıcaklığının bir derece artmasından dolayı dondurma satışlarındaki değişim kaç birim olarak ölçülebilir? Ortalama olarak tabii ki bu ölçü e, durumu bu şekilde regresyon modeliyle tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. E, bilmiyorum anlatabildim mi tam ama e, ama şundan eminim.
Konu ilerledikçe daha net bir şekilde anlaşılacaktır arkadaşlar. E, ne dedik? Regresyon e, modelleri aslında doğrusal veya doğrusal olmayan olarak ayrılıyor. Biz şu anda en basit yapısı olan doğrusal regresyon modeli üzerinden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Hemen onu da gösterelim. E, şöyle çiz kısmı nerede? Regresyon yapıları arkadaşlar basit doğrusal regresyon. Şöyle basit doğrusal regresyon yazamadım. Regresyon. Bir de çoklu diyelim. Çoğu da veya çok değişkenli olarak da geçebilir. Çoklu doğrusal regresyon. Doğrusal dememdeki ana neden arkadaşlar yapının doğrusal bir fonksiyon üzerinden gelmesi. Yani ilişkinin doğrusallığı üzerinden bir hipotezle yola çıkmamızdan dolayı bunun altını çiziyorum. Doğrusal regresyon modeli şeklinde. Basit doğrusal regresyon model yapısında arkadaşlar bir tane bağımsız değişken vardır. Bir bağımsız değişken. Şöyle yazalım. Ve bunun gösterimi de y eşittir beta sıfır artı beta bir x artı epsilon şeklinde gösterilen yapıdır. Çoklu doğrusal regresyon modelinde ise arkadaşlar tek bir bağımsız değişken yerine artık k tane bağımsız değişken devreye girer. Y eşittir beta sıfır artı beta bir artı x çarpı x bir artı beta iki çarpı x iki artı nokta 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 beta k çarpı xk artı epsilon şeklinde e, yaratılan bir doğrusal regresyon modeli. Bunda tek bir bağımsız değişken, bunda da k tane bağımsız değişken yapısı vardır. Burada ne dedik? İşte x ve y yapılarına biz örneğin dondurma satışı ve hava sıcaklığı ile ilgili e, iki değişken üzerinden çalıştık. Daha geniş bir açıklama gereği duyulması durumunda çoklu doğrusal regresyon modelinde kullanabiliriz. Mesela dondurma satışlarını sadece hava sıcaklığı mı etkiliyor? Farklı faktörler de etkiliyor mu? Örneğin kişilerin yaşları. Kişilerin yaşları arttıkça mı daha fazla e, dondurma tüketiyor veya kişilerin yaşları düştükçe mi daha az dondurma veya daha fazla dondurma tüketiyor arkadaşlar? Bu regresyon yapısı e, sadece istatistiksel olarak düşünmeyin bunu. Çok genel kapsamlı kullanılan bir yapı arkadaşlar. Finansal dünyadan tutun da e, işletme, satış modelleri gibi yapılarında kullanılan bir model yapısı arkadaşlar. Regresyon modeli. Dediğim gibi e, havada kalmasın.
Evet, bir şeyler eksik olabilir çünkü ilk defa görüyor, ilk defa duyuyor olabilirsiniz bu kavramı. Ama konular ilerledikçe çok daha net bir şekilde e, anlayacağınızı düşünüyorum. Biz ilk olarak basit doğrusal regresyon modeli üzerinden ilerleyeceğiz. Bununla ilgili bu beta sıfır ve beta bir parametreleri nasıl tahmin edilir? Buna bakacağız ve tahmin edildikten sonra ortaya çıkan değerler nasıl yorumlanır? Buna bakacağız ve tabii ki tüm istatistiksel süreçlerde olduğu gibi bir modelin kullanılabilmesi adına varsayımları nedir ve bu varsayımlar nasıl test edilir? Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Zaten bu noktayı anla, anlar isek arkadaşlar, çoklu doğrusal regresyon tarafında da aynı, aynı mantık üzerinde ilerleyeceğiz. Ee, daha net bir şekilde anlaşılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, böyle kısa ve küçük bir giriş yapmak istedim e, regresyon konusuna arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda da artık bu model tahmin yapısının mantığı nedir? Nasıl tahmin edilir? Bununla ilgili sizlere teorik anlamda bilgi vermeye çalışacağım. Teorik altyapıyı oluşturduktan sonra ise artık Python tarafına geçeceğiz ve biz sadece modeli içerisinde kullanacağımız değişkenleri Python'a okuttuktan sonra Python kendisi bu modeli tahmin edecek ve bize sonuçlarını gösterecek. Biz de sonuçlarının nasıl yorumlanacağını artık öğrenmiş olacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.